Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine kahvaltılık çok güzel bir peynirli, taze soğanlı çörek yapacağız inşallah. Kek biçiminde yapacağız. Aynı kek gibi, kek gibi çırpacağız ama bunun içine peynir ve başka malzemeleri ekleyeceğiz inşallah. Çok güzel bir kahvaltılık oluyor. İsterseniz kahvaltılarınızda cumartesi, pazar, isterseniz gelecek misafirlerinize, çocuklarınıza her türlü acıktığımızda çayımızla yiyebileceğimiz çok güzel bir peynirli çörek yapacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli, sağlıklı olur inşallah diyelim, başlayalım. Buraya beş tane yumurtamı ben önceden kırdım. O da ısısında olacak sevgili izleyicilerim. Önceden yapacağınız zaman çıkartırsanız sütünüzde hepsi ılık olursa daha güzel kabarma sonuçları daha güzel iyi oluyor yani yaptığımız çöreğimizin. beş tane küçük boy yumurtam vardı, beş tane kırdım. Arkadaşlar eğer sizin yumurtalarınız iri ise dört tane, üç tane yapabilirsiniz. Bir de pişireceğiniz tepsinizin ölçüsüne göre. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımı önden bir şöyle mikserimle çırpacağım bir hafiften. Yumurtalarımı güzelce çırpmak için gördüğünüz gibi önde mikser kullanıyorum. Sonra tabii ki kaşığımla karıştıracağım. iki yüz elli milimlik çay bardağımla arkadaşlar biz bundan çay içiyoruz. Şöyle bir buçuk litre, bakın bir dolu bir de yarım süt kullanıyoruz. Arkadaşlar şimdi malzemelerimi açıklama bölümüme yine yazacağım zaten. Böyle aynı bardağımızla tam doldurmayacağım bunu. iki yüz milim kadar da bu şekilde sıvı yağ ekleyeceğim. Bu bardak iki yüz ellilik arkadaşlar. Şöyle bayağı bir, bir parmak eksik bıraktım ki iki yüzlükte sıvı yağ eklemiş olduk yani. Şimdi sevgili izleyicilerim bunları bir daha bir karıştıracağım hafiften.
Şimdi bu malzemelerimizi bir güzelce karıştıracağım. Bu da yeterli şu anda. Gelelim unumuza. İrmik unu kullanacağız arkadaşlar içine. Bir, bir bardak aynı şekilde irmik unu. sıfır derece irmik unu diye satılıyor Türk marketlerinde. Eğer irmik unu kullanmıyorsanız yoksa mısır unu kullanabilirsiniz yerine. Bir bardak da mısır unu kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle buradan ben bardağıma dolduracağım. Bu şekilde bir bardak da irmik unumu kullanıyorum. Sevgili arkadaşlarım, peynirimiz var. Yeşil soğan kıydım içine, taze soğanımız var. Sırasıyla malzemelerimizi ekleyeceğiz. Kabartma tozumuz var. Şimdi bunu da bir daha karıştıracağız. Şöyle iyi görmeniz için çekeyim ki de. Bunda gördüğünüz gibi ön aşamada mikser kullanıyorum arkadaşlar. Mikserle daha güzel oluyor bunun kıvamı. Şimdi arkadaşlarım, irmik unumu koydum içine. Sıra normal unumuzda. Sıvı malzemelerimizin hepsi bura. Yani bunun kıvamını normal aldığı kadar da bu şekilde ölçeceğim yine yanınızda. Normalde ben ölçmüyorum, göz kararı yapıyorum yaptığım zaman, ama size göstermek için bu şekilde ölçüyorum sevgili izleyicilerim. Ben yapa yapa alıştığım için hani ölçmüyorum, hamurumun kıvamı gelene kadar un ekliyorum. Ondan sonra da bırakıyorum. Şimdi böyle iki tane dolu büyük bardağımızla unumuzu ekliyoruz. Bunları bir karıştıracağım ve Evet sevgili izleyicilerim. Şimdi mikserimi kaldırdım. İşi bitti. Şöyle kıvamını sizlere göstereceğim ve arkadaşlar kabartma tozumu ekliyorum şimdi. İki paket kabartma tozu kullanıyoruz sevgili izleyicilerim. Hiç çok falan gelmiyor. Çok güzel oluyor. Çünkü her zaman yapmış olduğum bir tarif. Şimdi bunu da bir güzel çırpacağım böyle. Kaşığımla. Bir de çırpma teli alayım şuradan. En iyisi telle çırpayım bir de. Şimdi arkadaşlar çok hafiften bu kabartma tozumuzu çırpıyoruz gördüğünüz gibi, bunun da karışması için. Böyle kıvamı kek gibi sert olmayacak arkadaşlar, cıvık olacak yani. Güzel pamuk gibi kızarması için. Sert yaparsak, onu fazla korsak o zaman arkadaşlar kömbe gibi oluyor. Kömbe kıvamında, ekmek kıvamında oluyor yani. Böyle daha yumuşak oluyor. Şimdi bu telimi de çıkartacağım artık ve öbür peynirimi falan kaşığımla karıştıracağım. Bu telimi de buraya bırakayım. Arkadaşlar şimdi geldik peynirimize. Evinizde hangi peynirleriniz varsa, yağlı, yağsız, ben iki çeşit peynir karıştıracağım. Şu ayrı bir az yağlı böreklik peynir. Bu da yağlı peynir. Bunun ikisini koyacağım içine arkadaşlar. Dediğim gibi çökelek, evinizde ne varsa onları koyabilirsiniz. Tercih sizin. Hiç tuz kullanmıyoruz gördüğünüz gibi. Çünkü peynirlerimizin tuzu yeterli geliyor çöreğimize arkadaşlar. Ama tuzsuz peynirle yaparsanız eğer, o zaman isteğinize, tercihinize göre bir çay kaşığı kadar şöyle çok hafiften tuz ekleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, ezmiyoruz bunu da fazla. İçinde parça parça piştiği zaman da görünmesi için. Evet. Peynirlerimizi ekledik son olarak. Elimi bir yıkayayım yine de şurada.
Peynir olduğu için elim. Evet, şimdi bunu böyle son koyduğumuz son olarak sonuncu koyuyoruz. İçine bir de arkadaşlar yeşil taze soğan ekleyeceğiz. Kıymış olduğum burada taze soğanlarım var. Eğer taze soğan kullanmak istemiyorsanız ya da yoksa evinizde maydanoz, dereotu da çok güzel oluyor. Ben bugün soğanlı yapıyorum. Çoğunluk soğanlı güzel olduğu için soğanlı yapıyorum. Siz eğer isterseniz dereotu ya da maydanoz kullanabilirsiniz. Onlar da çok güzel yakışıyor bu böreğe. Çörek, börek artık. Evet sevgili izleyicilerim. Çok güzel bir kahvaltılık. Cumartesi, pazar sabah kahvaltılarında evde muhteşem bir lezzet oluyor yani. Şöyle çok fazla ezmeden peynirlerimizi bu şekilde karıştırıyoruz ve tamam sevgili izleyicilerim. Şimdi burada içerisine yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimi buraya getireceğim ve sizin yanınızda içine dökeceğim inşallah. Sizlere göstermek için. İçine kağıt serdim gördüğünüz gibi kaymasın diye. Bir de tabağımı koydum ki de düz kaymaması için. Şu şekilde arkadaşlar şimdi kekimizi boşaltıyoruz buraya, çöreğimizi. Kekimizi, çöreğimizi ağzım alıştığı için. Hep şekerli kek falan yaptığım için tariflerde. Bu da peynirli arkadaşlar. Ağız alışkanlığından. Hani yanlış bir şey de söylersem kusura bakmayın. Malzeme bölünmede zaten bütün koyduklarımı açıklama bölünme yazacağım. Yazdığım malzemeleri isterseniz azaltabilirsiniz. Küçük tepside de yapmak istiyorsanız sevgili izleyicilerim, o zaman da azaltıp artırabilirsiniz. Ölçüleri tamamen arzunuza göre. Benim böyle bir fırın tepsim vardı. Buna göre yapıyorum yani. Ama sizinkileri küçük borcamda falan yapmak isterseniz ölçüleri yarıya düşürebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu böyle bir güzelce yerleşmesi için bir iki kere vuracağız. Bu şekilde şöyle bir yerleşsin, sallayacağız kalıbımıza ve üzerine tabii ki susam koyacağız. Üzerine de susam serpeceğiz arkadaşlar, çörek olduğu için. Yine söylüyorum, eğer istemiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Özellikle de cumartesi pazar kahvaltıları için yapıyorum. Evde çocuklarımızla birlikte yani yapın, deneyin. Çörek otu da atabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Evet arkadaşlar, tamam. Çöreğimiz hazır. Şimdi iki yüz derece fırınımı açtım. Isınıyor fırınım. iki yüz derece ısınmış fırına, iyice bir ısınacak önce tabii ki bekleyeceğiz. Isınmış fırınımıza sokacağız böyle çöreğimizi. Ondan sonra da yüz seksene kısacağız arkadaşlar. yüz seksen derecede böyle içini çeke çeke aynı kek pişirdiğimiz gibi altı üstü kızarana kadar pişireceğiz. Pişirdikten sonra tekrardan döneceğim. Görüşürüz inşallah biraz sonra. Evet sevgili izleyicilerim. Peynirli soğanlı çöreğimiz pişti. Fırınımdan çıkarttım. Sıcağı da üzerinde arkadaşlar. Keseceğim ve sizlere göstereceğim inşallah. Şöyle tepsimden hemen kağıdımla birlikte tahtamın üzerine çıkarttım ki de arkadaşlar tepsinin içinde kalıp terlememesi için. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sizlere keseceğim ve içini de göstereceğim inşallah. Sıcak ki o kadar yani. Aslında biraz soğusa da kessem daha iyi olur da. Bakın arkadaşlar. Pamuk gibi, çok kaynar ama. Şöyle aralarını açayım biraz da soğumasını da sağlayayım hemen. Gördüğünüz gibi çok sıcak yani.
Bir de şuradan keseyim. Üzerinin susamıyla, yani şöyle bir daha kestim mi yeterli bu. Arkadaşlar üzerinin susamıyla, içinin soğanıyla, peyniriyle şu andaki kokuları yani sizlere anlatamam. Muhteşem, lezzetli, çok güzel oluyor. Hani her zaman misafirlerinize bile yapabileceğiniz tarif sevgili izleyicilerim. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Şöyle şuradan keseceğim ve servis tabağıma alacağım. Dediğim gibi çok sıcak. Elimi bile vuramıyorum yani. Altına bir peçete sereyim en iyisi ben. Bayağı bir sıcak, şimdi tabakta terleyebilir yani. Şuraya tabağıma alacağım. Arkadaşlarım, kıymetli izleyicilerim ve çöreğimin sizlere güzelliğini göstereceğim şimdi inşallah. Elim yanıyor arkadaşlar. Dokunamıyorum yani. Şöyle bir göstereyim size bir. Bakın bir altına, üstüne. Yani şu lezzetin güzelliğine bir bakın. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Tepsimi şu tarafa döndüreceğim ve sizlere iç kısmını da göstereceğim şöyle bir. Merak edenlere. Şöyle arkadaşlar. Elimi alamıyorum ama alacağım şimdi sizin için. Yakından göstermek için. İçindeki peynirlerini falan bir bakın.
Hiç ekmeğe gerek yok arkadaşlar. Kahvaltıda bu oldu muydu? Şu kenarını da göstereyim sizlere bir. Evet sevgili izleyicilerim. İçindeki peynir parçalarını görüyorsunuz. Sünger gibi bir pamuk gibi hiç hamur falan olma yok. Yani muhteşem bir lezzet ötesi diyebilirim size. Bugün özellikle sizlere çekim yaptım ki de cumartesi pazar kahvaltılarınız için evde yapmanız için. Bakın arkadaşlar. Bulgur bulgur pişmiş içi yani. Hiç hamur falan olmaz, korkmayın. Ölçüsünü de yazacağım. İstediğiniz şekilde yani bu tarifi aynısını yaparsanız muhteşem bir lezzet oluyor dediğim gibi. Eğer e, irmik ununuz yoksa da mısır unuyla yapabilirsiniz. Mısır unuyla da çok güzel oluyor. Şimdi tabağımdakileri de size bir göstereyim şöyle. Arkadaşlar, sevgili izleyicilerim, zaten kendi dediğim gibi kendi beğenmediğim, evde yemediğimiz, beğenmediğimiz hiçbir tarifimi yapmıyorum. Hiçbir tarifimi de sizlere göstermiyorum, çekim yapmıyorum arkadaşlar. Malzemenizin israf olmasını istemiyorum çünkü. Tadı falan da süper olmuş. Üzeri susamıyla da kevrek olmuş böyle. Evet sevgili izleyicilerim. Kıymetli, değerli takipçilerim. İnşallah yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Yorumlarda da yazabilirsiniz bana beğenip beğenmediğinizi. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinize Rabbimden sağlıklı, sıhhatli, huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Biz de emek veriyoruz, uğraşıyoruz, yapıyoruz. Emeklerimiz boşa çıkartmayın inşallah. Beğeni ve desteklerinizi ücretsiz olarak abone olabilirsiniz kanalımıza. Bir beğeni tuşuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim, çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.